Di Maria haberiyle birazdan da dünkü bizim verdiğimiz haberi Nevzat Dindar bugün paylaşmış. Ona da sevindim. Herhalde bizi takip ediyor, bilmiyorum da. Birazdan da o habere geleceğiz. E, istersen Di Maria haberini şöyle biz e, dostlarımızla paylaşalım.
Abi, Di Maria haberine gelecek olursa geçen gün verdiğimiz haberin üzerinden birkaç gün geçti. Ama bizi o günlerde izlemeyen arkadaşlar için tekrarlayalım. Di Maria için Galatasaray yıllık üç nokta beş milyondan bir artı bir yıl opsiyonlu, yani performansa dayalı bir, aynı Mertens'in gibi performansa dayalı bir sözleşme teklif etmiş. Di Maria'nın isteği ise, talebi ise beş milyon euro net maaş artı bonuslar. Erden Timur ve ekibi İngiltere'ye, İngiltere'den Fransa'ya, Fransa'da işlerini halledebilirse çabuk oraya, yoksa e, İtalya'ya Cenk Ergün gönderilebilir arkadaşlar. Juventus'la masaya oturması için. Malumunuz Cenk Ergün de Galatasaray'ın sportif direktörü ve alım satım işinde uzman bir profesyonel Galatasaray'ın. Ee, zaten Firmino Firmino için de Galatasaray bizzat Dursun Özbek, başkanımız Dursun Özbek Firmino için e, kendisini görevlendirmişti. O da İngiltere'ye gidip Firmino'nun durumunu yerinde sordu. Oturup masaya, menajeri ve Firmino ile masaya oturmuşlar. Ama şöyle bir cevap almışlardı. E, Cenk Ergün şöyle bir cevap almıştı Firmino'dan ve menajerinden. Şu an görüştüğümüz kulüpler var. Onların da bir tekliflerini alalım. Sezon bitsin. Ondan sonra gelen teklifleri değerlendirip size cevap vereceğiz. O yüzden bazı arkadaşlarımız da Firmino'yu soruyor. Ee, onda son durum. Ondaki durum şu an stabil arkadaşlar. O durumu da size söylemiştim. Barcelona Lewandowski'yi satması halinde Firmino'yu kulüpte, yani takımda düşünüyor. Yoksa Lewandowski ile devam etmek istiyor. Firmino da ikinci forvet olarak katiyen oynamak istemiyor.